Selamun aleyküm dayı. Bize bir oda lazım da balayı için.
Kardeşim, iki kişi oda kahvaltı, sauna, hamam ve kapalı yüzme havuzu kullanımı senin için 5000 TL olur.
Benim için. 5000 mi? Ocağımızı batırın abi. Arabayı sağa bırakak gerek.
Maalesef ödememiz nakit oluyor.
Hayatım, hadi gezmeye gidelim.
Sen git. Keyfim yok.
Aşkım, tatilimiz bitti. Hadi gidelim.
Sen git. Geliyorum. Ulan ben bu 5000 liranın acısını nasıl çıkartırım acaba? Buldum.
Abi Lamborghini'ye bak.
Hayırdır lan, alırım anahtarını.
Kardeş uzak durun bak, nasıl bir psikopatla uğraştığınızın farkında değilsiniz. Alırım aklınızı bak.
Hadi hadi.
Alo. Artık canıma tak etti, kaçırmaya geliyorum seni.
Aşkım nasıl çıkayım? Babam kapıya 7 tane ket vurmuş.
Baban mı? Tamam sen balkona çık. Gerisi bende. Hadi gelsene, ne bakıyorsun?
Aşkım daha külüstürünü bulamadın mı?
Ne külüstürü bu, antika çok değerli. Gel hadi çabuk. Nasıl aşkım, beğendin mi?
Çok romantik aşkım. Düğünümüzü de burada yapalım.
Otobüsün üstünde mi?
Evet.
Deneriz.
Lan bugün sevgililer günü değil mi? Necla'nın kocası kabriyo araba almış.
Şimdi bu lafçı Necla bizim kızlara gidip nispet yapacak. Bizim de güzel bir hediye almamız lazım kardeş. Vallahi 11 var. 11 lira değil ki, 11 lira 10 kuruş var. He. Oğlum koskoca adamsın ya. Bir sevgililer günü gelmiş, 11 lira 10 kuruş mu çıkar ya? Bende de bu kadarcık var, 3000 lira. Sürpriz!
Ay bu nasıl araba ya? Aşkım bunun ne tarafı bizi?
Arkası herhalde.
Hadi görüşürüz gençler.
Kendine gel, ne yapıyorsun? Onlar gitti, biz burada kaldık. Nasıl gideceğiz şimdi?
Lan Sefa! Lan gitmeyen arabayı kakalamışsın lan bana.
11 lira 10 kuruş anca o ediyordu kardeşim.
Alo. Sefa neredesin?
Tarladayım.
Oğlum acil gelmen lazım. Sana çok büyük sürprizim var vallahi.
Ya nasıl geleyim arkadaş? Zaten işin başımı açmış, bir de traktörün lastiği patladı. Lanet olsun. Gelemem.
Oğlum lan bırak tarlayı çapayı küreği de. Lan sen yanmazsan ben yanmazsam. Lan nasıl çıkacak bu karanlıklar aydınlığa? Lan gelsene.
Ya karıştırma arkadaş karanlığı aydınlığı, Edison'u ampulü lampayı. Bırak beni, rahat bırak, gelemem diyorum ya.
Tamam lan kapat telefonu, şimdi video atıyorum sana. Hadi bakalım geliyor mu gelmiyor mu?
Kız mı lan o?
Ya çıkar mısın?
Çık geri, çık çık.
Lan ya yukarı hareket yapıyor.
Tamam sakin ol.
Siz hayırdır lan?
Sen ponçik yatına iş mi koyuyorsun lan?
Abi beni dövüyorlar. Niye kurtarmıyorsunuz?
Rotayı mı şaşırdın oğlum?
Onlar burada. Her yerim abi.
Ay elim acıdı be.
Bırakın lan onları.
Eğer delikanlıysan aşağıya gelirsin.
Delikanlı mı görmek istiyorsun?
Ponçik. Ponçik.
Oğlum bak, dikiz aynasını bir tarafınıza sokarım. Allah belanı versin. Ben duman tuttu herhalde.
Selamünaleyküm. Ustam tıraş olacaktım da ücretiniz ne kadar?
50 TL kardeşim, buyurun.
50 mi? 50 çok değil mi ya bir tıraşa? Gel 25 yapak şunu ya.
Olur kardeşim, hiç dert etme. Emre kalk oğlum abin tıraşı.
Abi bu nasıl beni tıraş etsin be ya?
25 anca bu olur kardeş.
Neyse hadi etsin o zaman.
Abi bu ne bu canavar mı canavar mı bu beni öldürecek. Ne yapayım ne yapayım oğlum ya?
Biliyor ya.
Gel buraya, tıraş nasıl olurmuş göstereyim ben sana.
Lan bir et bit görse mesleğe bırakır mesleğe, şu yakışıklılığa bak be.
Benim mesleğin amına koyayım. Saçım gitti lan.
Yakışıklılıktan öldüreceğim beni. Gözlerim kamaşıyor. Kendine kurban oldu.
Yemin ediyorum yanıyorum kardeş. Lan kaç derece var lan bu hava?
50 derece varmış.
Oğlum yapış yapış oldum, şu direksiyonu tut da.
Tamam.
Ben bir serinleyip geliyorum. Gel vatandaş gel. Havuz 1 lira 1 lira.
Oğlum ne geziyorsun lan arabayla tren hattında geri zekalı?
Ya kardeş intihar etmeye geldik daha. Ağız tadıyla bir intihar ettirmiyorsunuz ki adama. Şöyle bir trenle kafa kafaya çarpışayım dedim. Senin gibi manyakla çarpıştım.
Ha. Abi o zaman sen bana vur. Trenci sana vursa, ben sonra gidip bekçiye vursam. Yok ya.
Ya bekçiyi niye karıştırıyorsun? Adam kulübesinde oturuyor.
Bekçi.
Benim bildiğim uşak bahçıvanı, bahçıvan uşağı, sonra hep birlikte uşak.
He. Abi ne yapıyorsun sen ya?
Bence intihar etmekten vazgeçecek. Olay çok kötü yerlere dayandı.
İki kadeh atak mı? Kardeş ben kalkıyorum.
Nereye gidiyorsun?
Yengenizin yanına, artık bir yengeniz var.
Wow. Lan Emre gerçek söylüyor lan. Yandaki kızı görüyor musun?
Abi gel biz de Kongo'ya mesaj atalım. Kısmetimizi bulalım.
Vallahi mi lan?
Vallahi abi. De. De.
Kanka sanırım taliplim burada. Sen git utanmasın. Ben seni burada bekliyorum.
Aynen kanka.
Hadi. Göster kendini. Koç yiğidim.
Merhaba bayan.
Merhaba canım.
Abi ben kısmetimi arıyordum da herhalde yanlış gelmiş, kusura bakma. Ha.
Ben yıllardır bu anı bekledim, gel.
Abi adam kaçırıyorlar.
Herkes kısmetini yemiş, ben de seni yiyeceğim.
Bırak lan çocuğu! Manyak!
Gidi topal bu gece de burada kalar.
Yo.